Merhaba. Evde kalarak kendimizi korumaya aldığımız şu günlerde sokaklarındaki canlılığın en aza indiği, yaklaşık on altı milyon nüfusa sahip İstanbul'un eski çağdaki durumunu, özellikle de en erken insan varlığının başladığı tarihlerden birinci Konstantinus'un o zamanki adıyla Byzantion olan bu kenti başkent yaptığı üç yüz otuz yılına kadar ki olan süreci size anlatmaya çalışacağım. İstanbul üzerine, İstanbul üzerine yapılan arkeolojik araştırmalar kentteki insan varlığının yüz binlerce yıl önce başladığını bizlere göstermiştir. Bir alt paleolitik, orta paleostosen yerleşmesi olan Küçükçekmece Gölü'nün kuzeyindeki Yarımburgaz mağarasında günümüzden yaklaşık dört, altı yüz bin ila dört yüz bin yıl öncesinde tarihlenmek üzere yirmi yirmi beş kişiden oluşan çeşitli küçük grupların bu mağarada belirli dönemlerde yaşadıkları ortaya çıkarmıştır. Arkeolojik kazılarda bulunan taş aletler bu dönemin en önemli kalıntılarıdır. Yarımburgaz mağarasının insanlar tarafından kullanımı Bizans döneminde devam etmiş. Hatta buraya bir kilise inşa edilmiştir. Son yüzyılda ise Yarımburgaz mağarası özellikle film sektörünün dikkatini çekmiş. Çok sayıda film, dizi filmlerin bazı bölümleri bu mağarada çekilmiştir. Tabii ki her bir film çekimi beraberinde mağaranın doğal ve tarihi dokusuna zarar da ver, zarar da getirmiştir. Definecilerin tahribatlarına ne yazık ki bu tahribatlar da eklenmiştir. Tarih öncesi dönemde İstanbul'da Yarımburgaz mağarası dışında Ümraniye, Dudullu, Pendik, Büyükçekmece, Haramidere gibi yerlerle, yerlerde de Paleolitik döneme ilişkin izlere rastlanmaktadır. İnsanoğlunun yerleşik hayata geçtiği dönemin adıdır Neolitik dönem. Günümüzden yaklaşık on iki bin yıl önce başlayan Neolitik döneme sonrasındaki Kalkolitik ve Tunç çağlarına ilişkin izlere elbette İstanbul'da da rastlanmıştır. Neolitik döneme ait en önemli izler Kadıköy Fikirtepe'de, Pendik'te ve en son arkeolojik kazıların da ortaya çıkardığı gibi Yenikapı'da karşımıza çıkmaktadır. İstanbul'un bu erken dönem yerleşikleri günümüzden yaklaşık yedi bin yıl önce Fikirtepe'de dallardan örülmüş ve çamur sıvalı kulübelerde yaşamışlardır. Bu insanlar büyük tutamaklı kaplar, çakmak taşı ve kemikten yapılmış aletler kullanmışlardır. Gerçekleştirilen yüzey araştırmaları ile stratejik konumu ve doğal çevre şartları Kalkolitik ve Tunç çağlarında da İstanbul'un yoğun bir şekilde iskan edildiğini göstermektedir. Özellikle Tunç Çağı ile birlikte köy niteliğindeki yerleşimler kentlere dönüşmeye başlamışlardır. Her ne kadar İstanbul'da olmasa da Marmara Denizi'nin güneybatısındaki Antik Troya kenti bize bu değişimi arkeolojik tabakaları net bir şekilde göstermektedir. Günümüzde İstanbul, batıda Tekirdağ'dan doğuda Kocaeli'ye kadar uzanan bir coğrafyaya yayılsa da eski çağ İstanbul'u daha küçük bir alanda yer almaktaydı. İstanbul, yani eski çağdaki adıyla Byzantion, Avrupa ve Asya'yı birbirinden ayıran Boğaz'ın Avrupa yakasında günümüzdeki Topkapı Sarayı ve Ayasofya'nın bulunduğu alanda kurulmuş bir kentti. Bu kent kurulmadan önce aynı yerde Romalı yazar Plinius'un da bahsettiği gibi Lugos adlı bir köy bulunmaktaydı. Günümüzden yaklaşık iki bin altı yüz yıl önce kurulmuş Byzantion kenti Helenistik dönemde büyümüş, Roma döneminde ise günümüzdeki Fatih ilçesinin tüm sınırlarını kapsayan bir kent haline gelmişti. Eski çağın önemli tarihçilerinden birisi olan Polybios, Byzantion'un konumunu şöyle eserinde anlatır. Byzantion'un yeri deniz açısından bakıldığında güvenlik ve zenginlik bakımından dünyada bildiğimiz bütün kentlerden daha elverişlidir. Fakat toprak açısından bakıldığında gerek güvenlik gerekse zenginlik bakımından da en dezavantajlı yer de burasıdır. Gerçekten Polybios İstanbul'un stratejik durumunu çok iyi açıklamış. Çünkü İstanbul o dönemde stratejik konumu itibariyle Karadeniz ile Ege dünyası arasındaki ticaretin kilit noktasını oluşturmaktaydı. Peki İstanbul yani Byzantion nasıl kuruldu? Her kentin olduğu gibi Byzantion'da bir kuruluş efsanesi vardır. Bu efsaneye göre Byzantion'u Orta Yunanistan'daki Megara kentinden gelen kolonistler kurmuşlardır. Bir görüşe göre Megaraların başında Bizas adlı bir komutan vardır ve kentin adı da Bizas'tan gelmektedir. Byzantion yani Bizas'ın yeri. Bizas'la ilgili şu mitolojik öykü de bilinir. Argos kralı Inakos'un kızı olan Io aynı zamanda Yunanistan'daki Argos kentinde bulunan Hera Tapınağı'nda bir rahibesidir. Bir gün baş tanrı Zeus kıskançlığa, bir gün baş tanrı Zeus Io'yu görüp ona aşık olur. Zeus'un eşi olan tanrıça Hera bu durumu öğrenince bir kıskançlığa kapılır ve Io'yu Zeus'tan ayırmak ister. Zeus Io'yu Hera'nın gazabından korumak için onu bir ineğe dönüştürür. Fakat Hera ineğe dönüşen Io'yu yakalar ve hapseder. Bin gözlü dev Argos'u da başına nöbetçi olarak diker. Bunun üzerine Zeus Tanrı Hermes'in de yardımıyla Argos'u öldürtür ve Io'yu kurtarır. Ancak Hera'nın öfkesi dinmemiştir ve Io'yu bir at sineği musallat eder. Sinek inek kılındaki Io'yu ısırdıkça canı yanar Io'nun. Trakya'da İstanbul Boğazı'na gelir. Boğazı geçerek Anadolu yakası kıyılarına çıkar. Bu öyküden dolayı İstanbul Boğazı'nın adı yani o dönemki adıyla Bosforos, inek geçidi anlamına gelir. İstanbul Boğazı bu hikayeden adını almıştır. Io eski çağda Kyrosekeras yani altın boynuz olarak adlandırılan Haliç'te geçmiştir. Buraya geçtikten sonra bir kız ço- çocuğu doğurur Io. Adını da Keroessa koyar. Keroessa'nın deniz tanrısı Poseidon'dan bir erkek çocuğu olur. Bu çocuğun adı da Bizas'tır. Ee, hikaye bu ya, Bizas büyüyünce annesinin kendisini doğurduğu yerde bir kent kurar. Kentin adı kurucusu Bizas'tan dolayı Byzantion olarak adlandırılır. Ee, biz bu efsanenin izlerini özellikle Roma İmparatorluk dönemi sikkelerinde de e, görmekteyiz. Sikkenin bir yüzünde e, miğferli ve sakallı başı ile Bizans, Bizas adı yer alır. E, sikkenin diğer yüzünde ise bir gemi yer almaktadır. Bu geminin e, Bizas'ı Megara'dan e, getiren gemi olduğu sanılmaktadır. Byzantion'un kurulduğu yerle ilgili birçok antik çağ tarihçisi bize bilgi vermektedir. Örneğin tarihçi Herodotos, Kalkedon yani Kadıköy'den on yedi yıl sonra Byzantion'un kurulduğunu yazar. Yine bir tarihçi olan Eusebios, Byzantion'un milattan önce altı yüz seksen beş yılında kurulan Kalkedon'dan yirmi altı yıl sonra yani altı yüz elli dokuz yılında kurulduğunu yazar. Bu tarihler net olmasa da milattan önce yedinci yüzyılın ortalarında Byzantion'un kurulduğunu kabul edebiliriz. Antik çağın en önemli tarihçilerinden adını az önce zikrettiğimiz Herodotos, Kalkedon'un Byzantion'dan on yedi yıl önce kurulduğunu öğrenen Pers komutanı Megabizos'un Kalkedonluların kör olmaları gerektiğini, gözleri kör olmasaydı ellerinin altında bu kadar güzel bir yer dururken gidip de pek de güzel olmayan bir yeri seçmeyeceklerini söylediğini yazar. Antik çağda bu bakış açısı gerçekten önemli. Yine benzer şekilde günümüzden yaklaşık iki bin yıl önce yaşamış olan Amasyalı coğrafyacı Strabon da Byzantion'un kuruluş yeri olarak şu bilgiyi bize aktarır. Kalkedon'un Megaralılar tarafından kurulmasından kısa bir süre sonra Byzantion'u kuran insanlar kahine danıştıklarında Apollon onlara körlerin karşısındaki yere yerleşmelerini söyleyerek Kalkedonluları kör olarak adlandırmıştır. Çünkü onlar söz konusu bölgeye daha erken bir tarihte gelmelerine rağmen hatalı davranarak bütün zenginliğiyle gözlerinin önünde duran bir yer yerine daha fakir olan bir yeri seçmişlerdi.
Birçok günümüz, ta- günümüz tarihçisi e, bu seçimin bir hata olmadığını, o dönemde gelen kolonistlerin e, tarım olanaklarının daha iyi olduğu Anadolu kıyılarını e, bu nedenle seçtiklerini, hatta e, Karkis Adası yani günümüzdeki Heybeliada'daki bakır yataklarının e, varlığının da bu tercihte önemli bir rol oynadığını e, söyler. E, özellikle tarım konusunda milattan önce e, ikinci yüzyılda yaşamış tarihçi Polybios, Bizantion'un bulunduğu e, Avrupa yakasının Trak kabilelerinin saldırıları ve ekili ürünleri yağmalamaları olasılığının olasılığından dolayı e, güvenli olmadığını yazmaktadır. Sonuç olarak Bizantion Karadeniz ticaretinin dolayısıyla İstanbul Boğazı'nın önem kazanmasıyla birlikte kolonistlerin kurduğu bir kent olmuştur. Kent, Karadeniz, Marmara, Ege e, hattında gerçekleşen deniz ticaretinin de e, en önemli kilit noktasını oluşturmaktaydı. Peki bu kentin e, ticaret dışında eski çağdaki temel geçim kaynakları nelerdi? İlk olarak karşımıza balıkçılık çıkar. Eski çağdaki önemli bir doğal gelir kaynak, yani önemli doğal gelir kaynaklarından birisidir balıkçılık. Bizantion'un da önemli bir gelir kaynağıydı ve her yıl Boğaz'dan geçerek Karadeniz'den Ege'ye göç eden palamutlar adeta kentin sembolü olmuştu. Roma İmparatorluk dönemi Bizantion sikkelerinde gördüğümüz balık betimleri bu durumun çok önemli bir kanıtıdır. Hatta Haliç'e atfedilen altın boynuz adı da balıkçılıkla ilgilidir. Antik çağ yazarlarından Plinius, Haliç'ten altın boynuz olarak bahseder ve nedenini de şöyle açıklar. Avrupa ve Asya'ya ayıran boğazın en dar yerinde, Kalkedon yakınında dipten yüzeye doğru suyun arasında parlayan şahane beyazlıkta bir kaya vardır. Palamutlar bu kayayı birdenbire karşılarında görünce ürkerek sürü halinde karşı taraftaki Bizantion burnuna yani Haliç'e yönelirler. Buranın altın boynuzu olarak adlandırılmasının nedeni balıkların bolluğu ve sonunda tümünün Bizantion'da yakalanmasıdır. Bize bu şekilde aktarıyor Plinius. Plinius'un bu anlatımı aslında bizlere hiç de yabancı değil. Özellikle bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllara kadar İstanbul'daki palamut bolluğunu hem denizlerde hem de balıkçı tezgahlarında görmek mümkün olabiliyordu. Ne yazık ki artık bu görüntü sadece eski anlatılarda ve fotoğraflarda kaldı. Konumuza dönecek olursak Bizantion kenti sadece denizlerden değil, Derkos yani günümüzdeki Terkos ile Daskulitis yani Manyas Gölü'nden de balık elde etmekteydi. Amasyalı coğrafyacı Strabon, Bizantion'un balıkçılıkta dünyadaki en önemli üçüncü kent olduğunu söyler. Bizantion'un balıkçılık dışında bir diğer önemli gelir kaynağı tarımdı. Toprakları verimli olan Bizantion ekim yapıldığında iyi ve kaliteli ürün elde ediyordu. Tek korkuları ise aslında yukarıda bahsettik.
Trakların e, buraları yağmalamasıydı. E, bundan korkuyorlardı. Helenistik ve Roma dönemlerine ait e, Byzantion sikkelerinde tarım ve e, bereket tanrıçası Demeter'in elinde bereket boynuzu e, ile betimlendiğini görmekteyiz. E, bunun yanı sıra Byzantion sikkelerinde üzüm salkımı ve buğday e, ölçeğinin yer alması da tarımın e, Byzantion kenti için ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Bir Megara kolonisi olan e, Byzantion'da tam hukuka sahip vatandaşların yanı sıra Metoikoi olarak adlandırılan ve özel statüye, statüye sahip olan yabancılar da yaşamaktaydı. Byzantion'da balıkçılar, çiftçiler dışında tuz tüccarları, hokkabazlar, büyücüler, medyumlar, yargıçlar, ebeler ve benzeri meslek, meslek gruplarından insanlar da vardı. Biz bunların adlarını e, antik çağ yazarlarından öğrendiğimiz gibi e, arkeolojik kazılarda çıkmış e, mezar taşlarında da okumaktayız. Byzantion kentini e, şehircilik anlamında ele aldığımızda ise daha önce de bahsettiğimiz gibi kentin merkezi günümüzdeki Topkapı Sarayı ile Ayasofya'nın bulunduğu alanda yer almaktaydı. E, Topkapı Sarayı'nın bulunduğu alan kentin Akropolis'ini oluşturuyordu. Akropolis'te Zeus, Artemis, Apollon, e, Afrodit tapınakları yer almaktaydı. Özellikle Apollon ve Artemis Megaraların kurmuş olduğu tüm kolonilerde birlikte tapınım gören tanrı ve tanrıçalardı. Bunun dışında başka tanrı ve tanrıçalar da tabii ki adanmış tapınaklar Byzantion'da bulunmaktaydı. Bunları yine antik çağ yazarları, Herodotos gibi antik çağ yazarları bize söylemektedir. Byzantion kentinde gimnazyumlarıyla sarnıçların olduğunu da yine tarihçiler yazar. Byzantionlu Dionysos ve Hesios'tan biz bunları öğrenebilmekteyiz. Gimnazyumlar vesaire yanı sıra, e, sarnıçlar yanı sıra e, tabii ki başka e, şehirle ilgili yapılardan da söz etmek mümkün. Bunların belki de önemlisi limanlardı. E, bu liman, limanlardan e, Pros, Proyon ve e, Neiron e, bilinen, adı bilinen limanlardı. E, Milattan sonra dördüncü yüzyılda biri Kadırga'da, biri de Yenikapı'da olmak üzere e, iki liman daha yapılmıştı kent için. E, kent içerisinde antik kentlerin olmazsa olmazlarından olan Agora da bulunmaktaydı. Agora kentle ilgili her türlü işin görüşülüp yapıldığı dini, ekonomik, politik e, bir alandı. Bu alan etrafında kentin tüm kamu binaları yer almaktaydı. E, tarihçi ve filozof olan e, Ksenofon dört sütunlu galeri ile çevrili bir agoradan bahseder. Güneş tanrısı Helios'un bir heykelinin bu agorasının, bu agoranın ortasında yer aldığı e, bilinir. Ksenofon'dan e, Trakyon adlı bir meydanın varlığını da öğrenmekteyiz. Bu meydan olabildiğince geniş ve üzerinde herhangi bir e, yapı yok. E, Ksenofon'dan biz bunu öğreniyoruz. E, Trakyon'un yakınında ise e, Strategion adı verilen e, üst düzey devlet yöneticilerinin oturduğu bir alan da bulunmaktaydı. Kentteki en ünlü hamam yapısı da e, bu Strategion e, yakınındaki Akelius hamamıydı. E, Byzantion özellikle Roma İmparatorluk döneminde genişlemeye başlamıştır. Milattan sonra ikinci yüzyılda İmparator Hadrianus zamanında bir su kemeri yapılmış. Yine bu dönemde günümüzde Sultanahmet Meydanı'nın e, bulunduğu alanın altında kalan ve Konstantinus zamanında tamamlanacak hipodromun inşa edilmeye başlandığını e, görürüz. E, yine bir Roma İmparatoru olan Septimus Severus zamanında da e, kente bir tiyatro ile e, Zeuxippos hamamı e, yapılmıştı. E, bahsettiğim bu yapı gruplarının e, birçoğu ne yazık ki günümüze ulaşmamıştır. E, kim bilir, belki de e, gelecekte yapılacak arkeolojik kazılarda bunlar e, gün yüzüne, gün yüzüne çıkacaktır. E, her dönem surlarıyla ünlü olmuş olan e, İstanbul'un erken dönemine ait sur kalıntıları günümüze e, ulaşmamış olsa da e, birçok antik dönem tarihçisi e, erken dönem surlarından bahseder. Miletoslu e, Hesychios e, kentin ilk surlarını Tanrı Poseidon ve e, Apollon'un yardımıyla e, kentin kurucusu olarak atfedilen Bizans, taraf, Bizas tarafından yapıldığını e, söyler. E, ilk dönem surları dışında e, Konstantinus, Justinianus ve son olarak da Theodosius e, dönemlerinde yapılan surlar ile kent günümüzdeki e, tarihi yarımada e, görüntüsünü oluşturmuştur bu surlarla beraber. İmparator birinci Konstantinus ile birlikte Byzantion on bir Mayıs üç yüz otuzda Roma İmparatorluğu'nun yeni başkenti olmuş ve adı kısa süre e, korunduktan sonra Konstantin'in kenti anlamına gelen Konstantinopolis'e e, dönüşmüştür. E, hızla imar faaliyetlerine girişen İmparator Konstantinus, bugünkü Sultanahmet Meydanı ile e, Marmara Denizi arasındaki alanda Palatium Magnum yani e, Büyük Sarayı inşa, inşa etmeye başlamış, e, Hipodromun inşasını tamamlamıştır. E, ayrıca günümüzdeki Çemberlitaş'ın bulunduğu alanda kendi adını taşıyan bir formu inşa ettirmiş. Bu formada üzerinde kendi heykeli olan bir anıt sütun diktirmiştir. Ee, tabii ki bu anıt sütun günümüzde de varlığını koruyan Çemberlitaş'tan başkası değildir. Ee, Çemberlitaş adını alması da e, yine Doğu Roma İmparatorluğu döneminde e, bu anıt tahrip oluyor. E, ve bu anıtı sağlamlaştırmak, güvence altına almak için çevresine metalden e, çemberler geçirerek koruma altına alınıyor. E, adı da buradan geliyor. E, günümüzde sadece bir sütun olarak e, geliyor Çemberlitaş. Tabii kentin olmazsa olmazlarından yine birisi mezarlık alanlarıdır. Yani e, nekropol alanları. Byzantion kentinin e, nekropol alanı da günümüzde e, Beyazıt Laleli semtlerinin bulunduğu alanda e, yer almaktaydı. E, her ne kadar erken döneme ait çok fazla, e, yani mezarlıklarına ait çok fazla iz olmasa da özellikle Helenistik ve Roma e, dönemlerinde e, Roma dönemlerine ait e, birçok e, mezar taşı kalıntısına bu bölgelerde rastlanmıştı.
Ana hatlarıyla bugün üzerinde yaşadığımız bu değerli kente dair bazı bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Çok daha detaylı bilgi için Profesör Doktor Oğuz Tekin'in yıllar önce yazmış olduğu Eskiçağda İstanbul adlı kitabı okumanızı tavsiye eder. Sağlıklı günler dilerim. Evde kalın, bilimle kalın.